Merhabalar. Bugün dünya genelinde yaygınlaşan koronavirüsü hakkında Muş sokaklarında vatandaşlarımıza mikrofonlarımızı uzatacağız.
Hocam şimdilik yani korona olduğu zaman, tatil olduğu zaman biz okey oynayacağız. Okeyden sonra gezeceğiz, yani bizim şey zamanımızadır ha.
Önlem almıyorsunuz, o kahvelerde dolaşıyorsunuz. Size yine bulaşma ihtimali daha yüksek.
Daha yüksek çünkü biz koronayız. Korona bizden daha şeydir.
Dünya genelinde yaygınlaşmaya başlayan koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ya aslında pek bir şey düşünmüyorum. Bir önlem de almıyorum çünkü maskenin de şey işe yaramadığını düşünüyorum. Sonuçta nefes alıyorsun, geri maskenin içine giriyor yani. O yüzden pek de bir şey düşünmüyorum. Hani biteceğine de inanmıyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. Dünya genelinde yaygınlaşan korona hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Koronavirüs. Muş'a gelmiyor koronavirüs, Muş'a gelmesin.
Peki ne gibi önlemler almayı düşünüyorsunuz bu virüsle alakalı?
Bu namaz kılsınlar. Korona Muş'a bir şey yapmaz. Gelmez Muş'a yani.
Vallahi herkes bir şeyler söylüyor ama bence saçmalıyorlar. Yani biz de bir şey söylesek, bu sigara tütünü içsek bence daha iyi etki eder. Çünkü sonuçta onların nefesi de gelmiyor üzerine, sigara kokusu geliyor üzerine sadece. Bunlardır yani. Bunlar da sigara yani gerçekten Muş'un tütünü iyidir. Bir tütünü de iyidir. Ben sürekli içiyorum, hiç ağzımdan çıkartmıyorum. Hiç elimden de düşmüyor. Ben tavsiye ediyorum bunları.
Peki aileniz ve kendiniz için bir önlem almıyor musunuz bununla alakalı?
Vallahi biz ya zaten şu anda nasıl sana diyeyim, hani hiç bizim yanımıza bize hiçbir etkisi yok yani. Hani ne limon almış, kolonya almışız ne sabun. Yani bence bunlar hep yalan dolan. Biz inanmıyoruz böyle şeylere. Yani inandırıcı gelmediği için yapmıyoruz.
Dünya genelinde yaygınlaşan koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Düşüncelerimiz şöyledir. Sadece biz temizlik yapalım evin içinde ve elimizi dışarı çıkarken elimizi yıkayalım. İçeride kol, kapı kolları ve herhangi bir cemaat fazla olduğu için bulunmayalım. Herhangi bir fazla işimiz olmadığı zaman bir şeyden kahveden yahut da herhangi bir şeyde oturmayalım. Hani budur, başka bir şey yapacağımız budur. Bir elimizi, yüzümüzü bir yıkayalım, oturur.
Koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
İnşallah koronavirüsü Türkiye'de en tepeden başlayıp siyasetçilerden aşağıya doğru yayılır.
Hocam siz dünya genelinde yaygınlaşan koronavirüsü hakkında neler düşünüyorsunuz?
Allah-u Teala Müslümanlara hiçbir şey yoktur. Korkmayın. Ama düşmanlara onun haçını sikerim. Zaten bittiler.
Peki önlem alıyor musunuz koronavirüsü?
Hiçbir şey yoktur. Müslümanlara yeter ki namazınızı bir, orucunuzu tutun, Allah yolunu tutun. Hiçbir şey yoktur.
Öyle mi?
Önlemimizi alıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Önlemimizi alıyoruz. Allah'a çok şükür dört dörtlüktür. Hiçbir eksikliği yoktur.
Hiç korkmayın.
Bu ne olacak?
Müslümanlara bir şey yoktur. Ama kafirlere, zalimlere zaten düşmandır. Gebermişler onun kaçını sikerim. Hadi iyi günler.
Yaygınlaşmaya başlayan koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Valla şunu söyleyeyim abi. Öncelikle ya ben din kültürü öğretmeniyim. Ben biraz işin dini boyutuna değineceğim. Yani insanlar ne zaman ki kulluk bilincinden Allah'tan uzaklaştı, Allahu Teala böyle musibetler verdi. Kendisini hatırlattı. Ben bunu daha çok hani insanlara uyarma niteliği olarak görüyorum daha doğrusu.
Peki ne gibi önlemler alınması lazım? Hem dini açıdan hem normal olarak.
Ya şunu söyleyeyim abi, zaten bizim dinimiz temizlik dini. Yani yeryüzünde bütün dinlere baktığımızda İslam dini kadar temiz bir din başka zaten göremiyoruz. Hani günlük 5 vakit namaz öncesinde alınan abdest olsun, gusül abdesti olsun ya da Peygamber Efendimizin temizlik imandandır ya da temizlik imanın yarısıdır gibi hadis-i şerifleri zaten bir Müslümanın temiz olması gerektiğini gösteriyor. Yani şimdi reklamlara bakıyoruz, televizyonlara bakıyoruz, işte ellerinizi yıkayın, şöyle dezenfekte olun vesaire. Zaten bir Müslümanın günlük yapması gereken şeyler. Hani bunlar böyle bu virüs çıktı diye yapmamız gereken davranışlar değil aslında. Hani önlemler tabii alacağız. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Ama ben neticede Müslümanın temizliğine dikkat ettiği ölçüde zaten bu virüsten korunacağını düşünüyorum.
Bu güzel verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, ne demek.
Korona için okula tatil edildi. Okula tatil edildiği zaman genel olarak sosyal aktivitelerimizin azalması lazım. Ama öğrenciler daha çok aileleriyle vakit geçirip daha çok AVM'lere olsun, alışveriş merkezlerine olsun gitmeye başladılar. Bu sayede daha çok yayılacak tabii. Hani okula tatil edilmesi sebebi genel olarak milletin evde kalması için yapılacaktı. Ama tatil edildiği zaman millet daha çok etrafa takılmaya başladı. Bu kadar.
Peki sizler hani bu konuda kendi önleminizi alıyor musunuz?
Kolonya aldık.
Dünya genelinde yaygınlaşmaya başlayan koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi korona bir virüs, bunu biliyoruz. Yeni çıktı. Yavaş yavaş yaygınlaşıyor. Bu haftalarda da Türkiye'ye girdi. Öncelikle temizlik konusuna daha çok önem veriyoruz. Mesela günde bir iki defa elimizi yıkarken şu an 4-5 defa yıkıyoruz. Dükkanımızı günde bir defa, iki defa raflarını silerken şu an 4-5 defa siliyoruz. Aynı zamanda mesela günde normalde bir kolonya kutusu beni bir ay yeterken şu an günde 2-3 tane kullanıyorum gelen
Müşterilerimize.
Aynen kullanıyoruz. Yani dediğimiz gibi Allah'ın verdiği bir şey bu. Tabii önlem almak lazım bu gibi şeylere. Öyle çoğu ürünüm zaten Çin malı mesela, gelen müşteriler de bazen etkileniyor. İşleri de etkiledi bu. Bizi bayağı etkiledi. Mesela esnaf kısmını çoğu kişi etkiledi. Yani temennimiz bu virüsün kısa bir zaman içerisinde inşallah ilacı mı bulunur artık, neyi bulunur? Yani bir şifası bulunur inşallah. Öyle dediğim gibi.
Koronavirüse fazla inanmıyorum yani. Koronavirüs de bir nezle grip gibidir. Yani hiç düşünmüyorum, bilmiyorum da artık.
Peki bununla alakalı bir önlem almıyor musunuz?
Yok, zaten İslamiyet'te demiş temizlik. Temizlik, zaten temizlik yaptığımız zaman her şey bitiyor. Günde 4-5 sefer abdest alıyoruz. Her şey bitiyor yani.
Koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Amerika'nın işidir.
Yani bir oyuncak oldu, bir yalan oldu.
Tabii canım. Çin'e vurmadı, sevmediği insanlar. İtalya'da dini sevmiyor, dini inancı sevmiyordu. Amerika'da Çin'in ticarette anlaşamadı. Savaşta da şeyde anlaşamadı İran'la. Üç ülkeyi vurdu. Olan bize oldu yani sonuçta, yani şu anda camilerde en hayırlı şey olan ibadetimizi doğru düzgün yapamıyoruz. Milletin içinde gidip cemaati bile yasaklamışlar yani, iyi bir şey değil mi?
Siz önlem almayı düşünmüyorsunuz zaten bu konuda, hani inanmadığınız için.
Yani şu anda sadece takdiri Allah'a bırakmışız zaten. Her şeyin hayırlısı.
Dünya genelinde yaygınlaşmaya başlayan koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Bu virüsle alakalı ilk duyduğumuzda belki birçok kişi de aynı şekilde hissetmiştir. Herkes aman bize bir şey olmaz, normal bir griptir mantığıyla yaklaştı. Ama gündemi takip ettiğimizde gördük ki TV'lerde, kanallarda, farklı farklı ülkelerde, özellikle Çin, sonrasında İtalya, olayın çok ciddi boyutlara vardığını, bunun üzerine bir takım önlemler alınması gerektiğini biz de kanaat getirdik ve bu anlamda kendimize düşen önlemleri almaya çalışıyoruz.
Elimizi yıkıyoruz öyle yani. O kadar.
Kolonya sürüyor musunuz?
Yeni sürdüm kolonya.
Yani dikkatli olmak lazım, tedbiri almak lazım. Yani tevekkül Allah'tan.
Peki sizler bununla alakalı bir önlem almaya başladınız mı?
Tabii ki. Henüz maske takmadım ama yani elleri olsun falan, yüzü, tedbiri alıyorum yani illa ki.
Genellikle yaşlılar çok bilinçsiz tabii. Bazı üniversite gençleri de buna dahil.
Peki sizler ne gibi önlemler almaya başladınız?
Ben özellikle ellerimi sık sık sıvı sabunla, kolonya kullanıyorum. Sıvı sabunla yıkıyorum. Günde en az 3 kere, 4 kere. Yani bunu sık sık yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.